YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün iki Kasım iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Gerçekten o kadar kötü haber var ki basın yayın organlarında bir güne ait, insanın yani bu kadar olay bir ülkede nasıl bir günde oluyor diye şaşırası geliyor. Gerçekten hep dediğim gibi hani eskiden de kötü olaylar oluyordu ama bu kadar yoğun bir arada olduğu bir dönem ben hiç hatırlamıyorum. Bunca yıldır çalıştığım meslek alanında. Şimdi ilk haber İstanbul Şişli'de iki gündür bir kız kayıp, Şirin Elmas Hanilçi diye. Sonrasında ortaya çıkıyor ki bu çocuğu kırk dokuz yaşındaki kağıt toplayıcısı öldürmüş ve Feriköy mezarlığında bir çukurun içine atmış. Sonrasında kameralar incelenmiş. Çocuk markete gidiyordu, ailesi tarafından gönderilmişti deyip yanında da bir erkek görünce bulunmuş o, gözaltına alınmış ve suçunu itiraf etmiş. Cesedin yerini de gösterince cesede ulaşılmış. Şimdi burada tartışılacak olan şey yani bir cins, cinsel istismar meydana geldi mi gelmedi mi falan, bunları adli tıp otopsisinde ortaya koyacak. Şimdi ikinci bir trajik olay Sakarya'da altmış üç yaşında bir şahıs marangoz ahşaptan oyuncak ev yapmış ve kız çocuklarını, dört tane kız çocuğu atölyesine götürüp bu ahşap evi gösterme bahanesiyle cinsel istismarda bulunmuş. Gerçekten geçen de de elli dokuz yaşında bir adam sekiz yaşında bir kızı istismar etmişti. Başka kızlar da ortaya çıkmıştı. Burada da bir marangoz. Daha evvel de İstanbul'da bir su satıcısı evinin altını bu şekilde istismar alanı yapıp çocukları oraya kapatmıştı. Birbirinden iğrenç olaylar. Şimdi şahıs tutuklanmış, altmış üç yaşında, başı büyük belada ve muhtemelen hayatını cezaevinde kaybedecek. Gene iğrenç başka bir olay. Tekirdağ Çerkezköy'de ki daha yeni Tekirdağ Malkara'da Sıla Bebek cinsel istismara uğradı ve öldü. Burada da bir erkek bebek cinsel istismara uğruyor, dokuz aylık. Annesi F G'ymiş, Amasya'da yakalanmış, babası da G Ş'ymiş, İstanbul'da yakalanmış, birlikte yaşıyorlarmış. Benim anlamadığım video ile paylaşmışlar. Yani yaptıkları eylemi video ile paylaşmışlar. Onun üstüne şikayet edilip yakalanmışlar. Çocuk devlet korumasına alınmış ve bu F G ve G Ş denen işte anne baba da tutuklanmış. Yani Yaptıkları eylemi videoyla paylaşmak ne demek? Satıyorlar mı? Açıkçası onu anlamadım. Hani böyle bir porno üretim yapıp çocuk pornosu satıyor da olabilirler. Çünkü bunun takipçileri de var ve hatta bir çocuk doktoru yine o bölgede Tekirdağ'da bu tür porno içerik üretip satmaktan tutuklanmıştı. Çocuk sağlığı hastalıkları uzmanıydı ki İstanbul Tıp'tan başka bir çocuk kliniğine geçip oradan uzmanlığını almıştı. Yani böyle pislik olaylar karşımıza çıkıyor. Bunun dışında İzmir'in Konak ilçesi. Burada Mehmet Karaba diye bir şahıs üvey kızı F M diyor ve annesi tarafından işte öldürüldü bıçakla. Anneyi ve kızı fuhuşa teşvik ediyormuş. Bu tür haberleri daha çok duyacağız. Çünkü ekonomi bozuldukça insanlar bir şekilde gelir elde etmek için yapabilecekleri şey yani cinselliklerini kullanmak. Böyle fuhuşa sürüklenen insanlarla karşılaşacağız ve bunu teşvik edenlerle, yani bu işin satıcı, satıcılığına aracılık edenlerle de karşılaşacağız maalesef. Yine acı bir olay Kayseri Kocasinan'da dokuzuncu katta pencerede dengesini kaybedip düştü İpek B, on sekiz yaşında lise öğrencisi diyor ama intihar olma olasılığı elbette daha yüksek. Başka bir olay İstanbul Bayrampaşa, kayınpederle Ekrem Girgin elli yaşında, damat Arbir Timur'muş, o da otuz iki yaşında, aynı dükkanda çalışıyorlar. Kavga ediyorlar ve kayınpeder damadını ateş silahla öldürmüş. Sonra da kendisi de intihar etmiş. Ama asıl bugün dikkatimi çeken haber şu. Şimdi Türkiye Yeni Doğan çetesiyle sarsıldı. Neydi o? İşte Yeni Doğan ünitesinde yoğun bakımda tedavi ihtiyacı olanlar oraya sevk ediliyor ve ilgili sağlık kuruluşları da Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan günlük işte sekiz bin lira para alarak haksız kazanç elde ediyordu ve belli bir şirket bütün yoğun bakımları işletme olarak devralmış ve oraların yoğun bakımlarına sevk ediliyordu bu çocuklar. Şimdi o olay başladı. İddianamesi de hazırlandı. bin üç yüz doksan dokuz sayfa iddianamesi var ve izleyen günlerde dava sürecinde göreceğiz ama sağlığın her alanında istismar söz konusu. Bu değişik olaylarla ilgili ben de çok sayıda soruşturma yapmış vaziyetteyim ya da bilirkişilik yapmış vaziyetteyim. Bu çocukların özel gereksinime ihtiyaç duyuyor raporlarıyla ilgili de bir sürü çete var. Çünkü burada aileler para ve erzak yardımı alıyor. Öğretmenler komisyon alıyor ya da okul müdürleri. Rehabilitasyon merkezleri de günlük ya da aylık altı bin altı T L para alıyormuş çocuk başına. Öyle olunca bir sürü çocuğa işte özel gereksinime ihtiyacı duyuyor diye rapor temin edildi. Bunu şirketler temin eder, doktorlarla anlaşırlar. Ben çok biliyorum bunları, soruşturma olarak çok yaşadım.
Ve şu an Türkiye'de beş yüz bin kişi bu şekilde özel gereksinim raporluymuş. üç bin iki yüz yetmiş yedi tane merkez varmış ve büyük bir istismar söz konusu şeklinde bir haber bugün basın yayın organlarında. Dediğim gibi sağlık sektörü istismara açık bir sektör. Çünkü hasta ve yakınlarının değerlendirme yapamayacağı, bilemeyeceği bir sektör olduğu için kötü niyetli insanların rahatlıkla eylem gerçekleştirdiği bir sektör ama burada şöyle bir sıkıntı var. Halk da sıkıntılı. Çünkü ben hep sosyal hizmetler, yani Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yurtlarında kalan çocuklar hani annesi yok, babası yok vesaire sanırdım. Neredeyse oranı bilmiyorum. Bunu Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı hiç açıklamıyor. yüzde altmış beşi anne babalı şeklinde bilgim var. Doğru mu bilmiyorum. Ama çok sayıda çocuk sosyal hizmetlerin yurdunda anne babası varken kalıyormuş. Hani şöyle kabul edilebilirse fakirler o nedenle bakamıyorlar. Çocuğu Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yurduna verdiler ama ben şunu duydum. on sekiz yaşını bitiren kişiler bu yurtlarda yetiştirildiyse, yetiştirildiyse kamuda istihdam zorunluluğu var. Kamuda çalışsın diye oraya verildiklerini, yani bir anne baba olarak çocuk üretiyorsunuz, bu yurda veriyorsunuz, kamuda çalışsın, memur olsun diye. Yani on sekiz yıl çocuk orada perişan vaziyette, anne baba sevgisinden uzakta ve sonrasında memur olacak. Değer mi bunun için? Yani bu gerçekten benim aklımın almadığı bir şey ve çok şaşırıyorum ama duymasam yüreğim gam yemeyecek. Yani bu şekilde bırakılıyor ki kamuda istihdam edilsin diye yöneticilerden duyduğum olgular var. Ama bu işleri bir irdelemek lazım. Ney ne oluyor? Yani Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı hani sonuçta bakamayacak çocuğa bir aile ise tamam alsın baksın ya da istismar edense baksın. Ama hani doğurup da işte ileride kamuda çalışır diye böyle ufak bir şeyin peşine düşüp de çocuğu buralara veriyorlarsa hani bu çocuk için zaten çok acı, anne baba için zaten daha büyük bir kötülük. Devlet için de farklı bir konum. Yani o da bu tür çocuklara bakıyor şeklinde bir durum söz konusu. Bunun bir maliyeti var vergilerden ödenen. Bütün bunları tabii Türkiye'de sivil toplum kuruluşları yeterince etkin olamadığı için, sorgulama yapamadığı için bu tür ödenen vergiler nereye gidiyor takip edemediği için kaynıyor gidiyor. Ama hakikaten büyük bir sorun olarak benim değerlendirdiğim bir alan.